Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle damla çikolatalı kurabiye tarifi paylaşacağım. İsterseniz bu tarifi kuru meyveli de yapabilirsiniz. Ağızda eriyen nefis bir kurabiye, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Uygun bir kaba iki yüz gram tereyağı veya margarin alalım. Üzerine bir yumurta ve bir çay bardağı sıvı yağ alıp güzelce karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı pudra şekeri ve bir su bardağı nişastayı ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Son olarak üç su bardağı un, bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir paket vanilini ekleyip yoğurmaya başlayalım. Unu kontrollü ekleyin. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapacağız. Bir çay bardağı damla çikolata ekleyelim. Çikolata çabuk eriyeceği için parmak uçlarımızla karıştıralım. Kurabiyeyi isterseniz elinizle yuvarlayabilirsiniz. Dondurma kaşığıyla hem görüntüsü güzel oluyor hem de pratik bir şekilde çabuk hazırlanıyor. Oldukça bereketli bir tarif.
Yağlı kağıt serili fırın tepsisine alarak yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında pişirelim. Pişen kurabiyeleri uygun bir tabağa alıp servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.